Şimdi size jet hızında haberleri geçeceğim. Çünkü bugün akşam sekize kadar internet yoktu. Şu anda saat ooo sekiz buçuk oldu. En fazla on dakika yaparım. Daha da bir dakika yapmam. Neyse işin şakası, şimdi beni gözlükleri göremiyorsunuz. Özgür Özel gibi hemen böyle imaj değişikliği. Niye imaj değişikliği? Kardeşiniz ee, lisans aldı. İlk lisansımızı aldık Allah'a şükür. Devamı gelecek. Sıkıntı yok. Devam bunun ikisi de gelir, üçü de gelir. Gayrimenkul değerleme, konut değerleme, kredi derecelendirme, her şey gelir. Sıkıntı yok. Zamanla vaktimiz olduğunca devam edeceğiz. Artık lisanslı bir e, olarak karşınızdayım. Sermaye piyasada lisansına sahip biri olarak. Tabii Özgür Özel gibi hemen biz de bir şeyler kazanınca, bir şeyler başarınca hemen gözlükleri attık. İşin şakası bir yana lens takacağım bir süre. Daha önce de lens takıyordum. Gözlük, lens arada değiştiriyoruz. Tipim alışmayabilirsiniz. Bir süre sonra alışırsınız. Sakallar da uzadı iyice biliyorum. Sakalları ilk faiz indiriminden önce kesmeyeceğim. Faiz indirimi gelsin sakallarımı öyle <laughs> keseceğim demiş. Volkan Demirel'in bir öyle, öyle muhabbeti vardı ya. Aziz Yıldırım içeriden çıkmadan sakallarımı kesmeyeceğim diye. Neyse. Devam edelim. Borsa İstanbul bugün böyle çıtır çerez. Yükselir gibi oldu, yükselmedi. Düşer gibi oldu, düşmedi. Hiçbir şey yok konuşulacak üzerine. Dolar hafif yükseldiği için dolar bazlı üç yüz otuz iki dolar seviyesinde hiçbir problem şu anda yok. Endeks düzeyinde. Ama tabii ki endeks çok da umurumuzda değil son en azından üç dört aydır. Çünkü endeksin adam akıllı bir şey gösterdiği yok yani. Asıl görünen, görünmesi gereken resmi gösterdiği yok açıkçası. Yukarı baktığımız zaman Kale Seramik, Agrotech, Peker miydi? Neydi bu? Peker'di galiba. Pegyo muydu o Peker gayrimenkul? Bu neydi bilmiyorum artık. Bin Yatırımlar Holding vesaire en hisseler yukarıda. Aşağıya baktığımız zaman İşmenkul, Tofaş, Akfen Yeniler, Akfen Gayrimenkul, Arçelik, Türk Traktör, Bosch Fren hariç, Otokar, Şişe, Enka, Türkiye Sigorta gibi güzel şirketler de aşağıda. Onun haricinde Allah'a bin şükür bugün herhangi bir bankayla ilgili rapor açıklanmadı da artı eksi eksi beş, eksi on, eksi on cart curt olmadı. Büyük ana kağıtlarda pek bir hareket yok. Bunlar bu şekilde. Fintables üzerinden baktığım zaman Agrotech'i Osmanlı, Kuzeyboru'yu I C B C almış. Bunun haricinde yeni halka arzlardan Seymen Kardeşler Kundur, e, pardon Seymen Kardeşler Gıda, Abi Kardeş Kebap Evi vesaire gibi şirketler halka arz oluyor. Artık birazdan bir tane halka arz haberimiz var. Güzel ekmek buldular burada. Güzel, hoşlarına gitti tabii. Kokuyu aldılar suistimalciler. Seymen Kardeşler Gıda, Efor Çay Sanayi ve benzeri ee, ıvır zıvır demeyeyim şimdi yani. Şirketlerle alakalı da bir şey denmiyor ki kardeşim. Hemen dava, hemen dava. Ee, şirketlerimiz, güzel şirketlerimiz e, iyi performans gösteremediler diyorum ve fazla da uzatmadan, dediğim gibi fazla uzatmayacağım bunu, haberlere geçiyorum. Vergi adam e, Mehmet Şimşek yeni bir vergiyle alakalı bir e, konuya değindi. Asgari kurumlar vergisine değindi. Bununla alakalı Fintables görseller hazırlamış. dört adet görsel Bist yüz şirketleri nasıl etkiler diye. Bu asgari kurumlar vergisi konulduğu zaman garip şeyler var yani. Garip tablolar ortaya çıkmış. Ne kadar doğru, doğrudur bilmiyorum ama kesin olan şu: Enflasyon muhasebesinden sonra en net etkileyecek olaylardan bir tanesi de bu olacak. Bakalım nasıl etkileyecek borsayı göreceğiz. Yurt içinde, yurt dışındaki şirketlere askeri kurumlar vergisi getirileceği söyleniyor. Şu hava soğutucuyu biraz şey yapayım. Arçelik'in Whirlpool Europe bölgesinde bulunan üretim tesislerinden İngiltere'deki kurutucu fabrikası verimsizlik nedeniyle kapatılması amacıyla ülke düzenlemelerine göre zorunlu ilk aşama olarak çalışan görüşmelerine başlandı. Demek ki orada bir kapatma yapıldığı zaman, bir kapatacağınız zaman bir yeri önce çalışanlarla görüşüyormuşsunuz. Bizde çalışan en son dikkate alınacak şeydir. İt köpek yerine koyulur. Tüm özel sektörü kastediyorum, Arçelik'i kastetmiyorum. Bin Yatırımlar Holding şirket yatırımlarından Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri Anonim Şirketi Sermaye Piyasası Kurulu'na halka arz başvurusunda bulunmuş. Yani inşallah kayda değer bir şey için halka arz başvurusunda bulunuyorsunuzdur ya. Diyelim, devam edelim. B Y D yatırıma baktım. B Y D'ye baktığımız zaman Türkiye'ye bir milyar dolar bir yatırım yapma kararları vardı. Bu bir milyar dolar yatırımla alakalı da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile arasında Türkiye'de yatırıma yönelik anlaşma imzalanmış. Vergi muhabbetini getirince yatırımı yaptılar. Demek ki vergi muhabbetini getirmesek bir milyar dolar para puf. O yatırımı burada yapmayıp istihdam yaratmayacaklardı ama şimdi tabii ki de vergi geldiği için burada yatırım yapmaları onlar için de mantıklı olacak ki yapıyorlar. Devlet Hava Meydanları İşletmeleri demiş ki yolcu sayısı yirmi iki milyon yedi yüz yirmi üç bin altı yüz kırk ikiye yükselerek iki bin yirmi üçün aynı ayına göre yüzde yedi nokta dokuz artış gösterdi. Türk Hava Yolları'ndan yine güzel performans bekliyorum. F E D faizine baktığımız zaman F E D A B D Kongresi'ne sunduğu yarı yıllık para politikası raporunu yayınladı. Raporda faiz indirimine başlamadan önce daha fazla güvene ihtiyaç duyulduğunu söylüyor. Bunlar faiz maiz indirmeyecekler belli. Halk Bankası demiş ki banka kredilerinin tahsis, ta, e, teminatlandırma ve kullandırımlarında bankacılık kanunu ve buna bağlı düzenlemeler uygun olarak hareket etmektedir. Mevzuata aykırı olarak suç örgütüyle bağlantılı hiçbir firma veya şahsa kredi kullandırılması söz konusu dahi olamaz demiş. Niye böyle bir açıklama yaptı? Derinlemesine bakmadım ama güzel bir atasözü var. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye. Tabii ki Halk Bankası'nı ben itham etmiyorum kesinlikle. Halk Bankası sonuna kadar e, anlattığı şekilde mevzuata uygun hareket etmiştir. Ama bu atasözü de benim aklıma geldi nedense bir anda. Joe Biden demiş ki ben demiş adaylıktan çekilmeyeceğim demiş. Kafayı yemiş bu adam ya. Gerçekten bu bir yer, ben iki bin yirmi üçte dedim ki kendi kendime ya dedim hani bir tarafta biri diğer tarafta diğeri. E dedim üçüncü bir aday çıkamıyorum. Üçüncü bir kan, üçüncü bir e işte ne bileyim bir heyecan yok mu dedim. Hani Türkiye'deki seçimlerle ilgili, genel seçimlerle ilgili Kemal Kılıçdaroğlu veya Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, arasında geçti mücadele. Ben bir üçüncü kan bekliyordum açıkçası, çıkmadı. Lan tövbe be, tövbe. İkisine de kurban olayım, şu tiplere bak ya. Şu tiplere bak abi. Biri Alzheimer, biri de sapık. Adam konuşmayı unutuyor. Havayla tokalaşıyor. Ölecek artık. Git evine dinlen be adam. Git evine dinlen ya. Zorun ne oğlum? Zaten yapmışsın bir dönem Cumhur şey Amerika başkanlığı. Tamam ömür boyu ya abi zirvede bırak. Niye kaybederek bırakıyorsun? Nasıl bir kafa anlamıyorum yani. Ne var bu işin arkasında ben anlamıyorum. Abi, çok ilginç yani. Çok ilginç. Özellikle demokratlar da aslında Joe Biden'ın önünde daha başka adaylar varken, yani bunlar kendi içlerinde de hani işte demokratlar, cumhuriyetçiler önce işte kendi içlerinde aday adayları falan oluyor falan filan o muhabbetler. Neyse orası da beter. Yani dünyanın gittiği yer gerçekten iyi değil. Dünyanın gittiği nokta gerçekten iyi bir nokta değil. Dünyada adam akıllı lider kalmadı. Fransa'da şimdi değişiyor. İngiltere'de değişiyor.
Ee, işte İran'da değişti. Ee, Rusya'da Putin sabit kaldı ve gücünü arttırıyor ve Avrupa'daki siyasi birlik, güç birliği hiçbir şey kalmadı. Mültecilerle aralarındaki sıkıntılar büyük. Gerçekten Putin doğru zamanda hamle yapmış olabilir. Yani bu Ukrayna hamlesini Putin gerçekten doğru zamanda yapmış olabilir. Özellikle bu Trump'ın Joe Biden'la yaptığı konuşmada da hani bu ikili münazarada da şeyden bahsediyor bundan. Trump bahsediyor, diyor ki yani Joe Biden döneminde Putin burada bir zafiyet gördüğü için ve ben bunlara muhtemelen işte aya şey yaparım yani elimle ne istersem yaparım gibi bir mentaliteye, bir cesarete büründüğü için bunu yaptı diyor. Bence haklılık payı da var. Kredi büyümelerinde yavaşlama var. Normal faiz artışı dönemlerinde. Mehmet Şimşek ulusal taşıt tanıma sisteminin tanıtımı tanıtımında yaptığı açıklamada sekiz milyon aracın yedi yüz on üç milyar liralık akaryakıt tüketiminin dijital olarak takip edileceğini belirtti. Yapay zeka, işte yeni sistemler vesaire tüm bunlar varken zaten <laughs> yani kayıt dışılık olması komedi. Komedi baştan aşağı, sanki Osmanlı döneminde yaşıyoruz yani. Atlarla gidip vergi topluyorlar. Lan yapay zeka var. Her şey var. Bizde zeka yok abi. Bizim kamuda zeka yok. Yapay zeka var. Kamuda zeka yok. Niye? Umurunda değil ki abi yani. Ekmek elden su gölden. Şimdi burada ahlak bozulunca tamam mı? Yani iki şey çok önemli. İki şey çok önemli. Birincisi kişinin kendi oto kontrolü, ahlakı. İkincisi de denetim. Devletin denetimi. Şimdi buraya Mehmet Şimşek'ten önce gelen bakanlar ki ben her zaman beddua okuyorum onlara biliyorsunuz. Ya sizin Allah bin bir şey diyeceğim şimdi yani. Kardeşim bu adam bunları gördü de bu kayıt dışılığı bunları yapabiliyor da bu sistemleri siz niye yapmadınız oğlum? Sizin eliniz armut mu topladı? Siz ne yaptınız orada? Bu kadar kayıt dışılık vardı, bunu görmediniz mi siz? Teknoloji devrinde ya o kadar basit ki yani bak yemin ediyorum on beş yaşındaki çocuğa de ki bak de vergide kayıt dışılık var ve şöyle şöyle de ne yapmak gerekir sence de çocuk çıkartır der. İşte der şöyle denetim yapılması lazım. İşte bu şekilde bir yol izlenmesi lazım. Şöyle uygulamalar geliştirilmesi lazım. Yemin ediyorum çıkartır bazı şeyler, bazı fikirleri ortaya koyar. Şu adamdan önce gelenlerin hiçbiri bu fikirleri ortaya koymamış. Bu adam yapıyor bunları. İşte ta- taşıt tanıma sistemi. İşte ne bileyim onun haricinde başka şey işte yapay zeka ile kişinin gelir gider dengesinin kontrol edilmesi. İşte geliri belli olan kişilerin işte ne kadar nasıl banka hesaplarındaki paraların bu kadar şey. Abi teknoloji devri. Herkesin parası bankada. Herkesin parası bak. Zaten nakit olarak kullanamıyorsun. Bugün altı bin lira para çektim, yemin ediyorum şu kadar para verdi. Ağırlık yaptı, yürüyemedim. altı bin lira para ya iki yüz dolar bile değil. Yemin ediyorum şu kadar banknot çıkartıyor. Nakit olarak zaten kullanmak kolay değil. E her şey dijital. E bu kadar zor mu ya bunlar? Bu kadar zor değil mesela, anladın mı? Gerçekten yemin ediyorum Mehmet Şimşek'in söylediği bir şey var. Vergiyi arttırma değil, kayıt dışılığı azaltıp vergide adalet getirmemiz gerekiyor diyor. Ya bak şu verginin yüzde doksan performansla topla vergiyi, yüzde doksan performansla topla ki bu teknoloji devrinde toplarsın. Anasını ağlatırsın. İkinci bir Türkiye çıkartırız içimizden. Yemin ediyorum ikinci bir Türkiye çıkartırız şu vergi ortamında.
Ama takımların vergisini sil, müteahhitlerin vergisini sil, onu sil, bunu sil, şunu sil, ona teşvik, buna prim, kayıt dışılıklar, esnafa baskı yapmamalar, büyük iş adamlarına baskı yapmamalar zarar gösteriyor. Ya diyor ki Mehmet Şimşek geçen, mükelleflerin yarısı zarar göstermiş diyor. Abi hiç acaba şu adamdan önce biri demedi mi? Allah Allah ya, bu insanların, bu şirketlerin yarısı zarar ederken nasıl bu insanlar bu kadar geçinebiliyor diye hiç düşünmediniz mi kardeşim? Yediğiniz ekmek, yani bu ülkenin, bu ülkeden, kamudan aldığınız maaşlar, yediğiniz ekmekler haram, zehir, zıkkım olsun size. Bak bu kadar net söylüyorum. Elimden başka bir şey gelmez. <laughs> Bugün Fatih Altaylı da söylüyor. İşte elimizden başka bir şey gelmez, beddua edeceğiz diyor. Ben de beddua ediyorum. Mehmet Şimşek'ten önce gelen ve bu durumu görüp müdahale etmeyen bakanların hepsinin Allah bin belasını versin. Buradan da söylüyorum, hakkımda haram, zehir, zıkkım olsun bir vatandaş olarak. Bir sıkıntı olacaksa olsun. Ya bu kadar Bu kadar vicdansızlık olmaz. Madem bu kadar sıkıntılıydı, kayıt dışılık bu kadar yük, yüksekti, bunlar yapılabiliyordu. Bu sistemler kurulabiliyordu. Niye yapmadınız kardeşim? Niye yapmadınız? Ne yaptınız o koltuklarda ya? Şişecam'a Rekabet Kurulu soruşturma açmış. Neden soruşturma açmış? Çünkü e, burada sanırım e, aynı şekilde Şişecam'ın çevre sistemleri A Ş'nin de belli e, bildirmesi gereken veya yerine getirmesi gereken şeyler varmış. Sanırım onları yapmamış. Yani öyle bir şeyler hatırlıyorum ama daha ayrıntısına bakarız. Daha ilerleyen zamanlarda ayrıntılar ortaya çıkacaktır. Ön soruşturma yapılmış. Ön soruşturma sonucu soruşturma açılmasına karar verilmiş diye anladım. T A V Havalimanları da bu ulaştırmayla alakalı verilerini vermiş. iki bin yirmi üçün yüzde yirmi üzerine çıkmış e, bu dönemin bu döneme kadarki e, hizmet verilen dış hat yolcu sayısı, iç hatta da yüzde on yedi, totalde pardon yüzde on yedi artış göstermiş. Türk Hava Yolları da yani havacılık hariç diğer yatırımlarıyla ilgili yüzde yüz Türk Hava Yolları iştiraki olan T H Y Yatırım Yönetim A Ş şirketinin kurulmasına karar vermiş. Türk Hava Yolları'nın bu emlak konutla vesaire böyle yaptığı bir işte ne bileyim konut projeleri vesaire oluyor. Tabii ki de çok büyük bir şirket, yani havacılığın da belli bir sınırı olacak. Farklı alanlara da yönelmesi lazım. Yatırım planlarında B Y D'nin yatırım kararlarından Çinli diğer üreticiler Türkiye radarını almış. Skywell yetkilileri Türkiye'yi ziyaret gerçekleştirecek. Hongqi Otomobil Grup ise e, TOGG'un elektrikli araç üretimi için görüşmelere başlamış. Bu da ilginç. Son haberimizdi. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın demeden önce kapanışa geçiyorum. Kapatma dur. Evet, videonun sonuna geliyoruz. Kamera odaklamıyor. İnternet gidiyor geliyor. Bir şeyler oldu. Bugün bir garip oldu yani. Gerçekten idare edeceksiniz artık. Sağlık olsun diyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimler açmayı, yorum yapmayı ve katıla katılmayı unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.